Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın son bölümünde havalimanından öpüşme sahnesinden sizlerin karşınıza geldim. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan'ın havalimanında çekilmiş görüntülerini hiçbir yerde görmediğiniz öpüşme sahnesini dizinin bölümünden evvel sizlerle yayınlıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de bu güzel videomuzu beğenip kanalımıza abone olursunuz. Yalı Çapkını'nın Yalısının çapkınlığı Mert Ramazan Demir'i izliyorsunuz. Şu an havalimanından Seyran karakteri ve Ferit karakterini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu çifti birbirlerine yakıştırıyorsanız yorum kısmında yazmanız yeterlidir. Güzel yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Yeni bölümde merak edenler size neler olacak yorum kısmında yazmanız yeterlidir. Şu an kamera arkası görüntüleri izliyorsunuz. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm paylaşımlarımızdan anında haberdar olursunuz. Yalı Çapkını'nı sevenler videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın.